Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kazı kazan videomuzda üç tane elmas yedi, üç tane elliye katlı aldık. Bakalım ne çıkacak.
Başım belası bize zorla veriyor. Sonra bir şey çıkmaz. Al.
Bol şanslar bize.
Ben var ya çok fena parası. Ya siz, siz
Bunda yok.
öbür düşünen güzel mi olmuş diyorlar. Ya kim alır almış?
Evet, sıra şimdi. on beş, yirmi beş, kırk iki. Bunda çıkma olasılığı var bak.
Evet.
Hepsi birbirinden bağımsız rakamlar.
Aynen öyle.
Arka arkaya değil.
Hadi bakalım yakala.
Yok canım.
otuz dört yok. otuz yedi yok.
yüz doksan bir bin lira daha çıkardılar.
on yedi yok. sıfır yedi
sıfır yedi yok.
Bu böyle değil, bu S S K bize.
Yok.
yüz doksan bir bin. Ha burada.
on iki yok.
Yok.
yirmi bin liraymış lan o.
on beş
sıfır dört yok. yirmi üç yok. otuz iki yok.
Ya Tarık arıyorum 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 arıyorum.
kırk dört.
yok.
kırk beş yok. sıfır sekiz yok.
Hadi bakalım yediyi kazı.
On dokuz, bak o, orada şurada şey var da ben sildim ama şöyle beş yüz müydü o?
Hah, yedi yedi.
on yedi bin dokuz yüz bu. beş yüz diyor. on yedi bin dokuz yüz. İşte o zaman işte o, o, ben dedim dokuz yüz yazmıştım sizin dedim.
Çarpı iki yok lan. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Hayır, on yedi bin dokuz yüz beraber hesapladık.
Bunu yok.
E, o niye ya?
Ha, şu da çıksın lan.
Sonradan dedim, dört tane de daha vardı dedim. Dedim. Sen onu o zaman öyle Geldiğinde söyle, yarın geldi.
Hadi be.
Ben dedim dokuz yüz yazmıştım yani.
Ha, şuna bak lan, bir, bir tane daha çıksaydı. Hadi be.
beş yüz dedi.
Bu ne lan?
beş yüz ya, bunun nesi beş Allah'ını seversen. Ben de öyle dedim. dokuza benziyor dedim. dört yüz daha eklemen lazım o zaman. on beş
kırk altı yok.
Yok, kırk yedi var,
Ben dokuz eklemiştim.
yirmi yedi yok. otuz dokuz yok. on iki yok. sıfır altı yok. otuz yok. sıfır üç yok. kırk sekiz yok. kırk dört yok. on bir yok. kırk beş yok.
Yani
on dört yok.
Bu ne lan oğlum lan sen hep çıkmacıkları mı seçmişiz lan?
Evet.
sıfır dokuz yok. on sekiz yok. kırk yedi var. Bir tane çıktı.
Bakalım ne? Hadi bakalım ne çıkacak.
kırk sekiz yok. kırk dokuz yok. otuz sekiz yok. yirmi bir yok.
Yok.
yirmi üç yok.
Hadi büyük para çıksın artık.
kırk dört yok. kırk beş yok. yirmi sekiz yok. kırk yediyi kazıyoruz.
elli lira.
elli T L.